Seni buldum ya, seni buldum ya. Olsak da hem gerçek hem rüya. Seni buldum ya, seni buldum ya. Olsak da hem gerçek hem rüya. Aşk mıdır bu bilemiyorum. Sanki sensiz yaşamıyorum. Sevdim ama diyemiyorum. Sensiz olamıyorum. Hmm. Aşk mıdır bu bilemiyorum. Sanki sensiz yaşamıyorum. Sevdim ama diyemiyorum. Sensiz olamıyorum. Bir meçhul aleme giderken dünya, belki bir gerçeğiz, belki de rüya. Seni buldum ya, seni buldum ya. Olsak da hem gerçek hem rüya. Seni buldum ya, seni buldum ya. Olsak da hem gerçek hem rüya. Aşk mıdır bu bilemiyorum. Sanki sensiz yaşamıyorum. Sevdim ama diyemiyorum. Sensiz olamıyorum. Aşk mıdır bu bilemiyorum. Sanki sensiz yaşamıyorum. Sevdim ama diyemiyorum. Sensiz olamıyorum. Yorgunum dostlarım, yorgunum artık. Vefasız yıllara dargınım artık. Hmm, yorgunum dostlarım, yoruldum artık. Vefasız yıllara dargınım artık. Hmm, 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 hmm.
Hmm. İçimde ateşler yandı kül oldu. Hmm. Aşk bahçem kurudu, sanki çöl oldu. Hmm. İçimde ateşler yandı kül oldu. Hmm. Aşk bahçem kurudu, sanki çöl oldu. Hmm. En sevdiğim o bile bana el oldu. Hmm. Yorgunum dostlarım, yorgunum artık. Hmm. Şerefsiz yıllara dargınım artık. Hmm. Yorgunum dostlarım, yorgunum artık. Hmm, vefasız yıllara dargınım artık. Beni böyle sev, seveceksen, olduğun gibi göreceksen, beni böyle sev, seveceksen, olduğum gibi göreceksen, girme ömrüme, girme gönlüme, ne dertliymiş bu diyeceksen. Girme ömrüme, girme gönlüme, ne dertliymiş bu diyeceksen. Sen benden uzak, ben senden uzak. Acep ne yapsak? Aşkım, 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 ben ne eylesem, ben ne söylesem, ne suya düşsem. Aşkım, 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 sen benden uzak, ben senden uzak. Acep ne yapsak? Aşkım, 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 ben ne eylesem, ben ne söylesem, ne suya düşsem, aşkım, aşkım. Biliyor gavurun kızı, ondan bu iş ve bu nazı. Biliyor gavurun kızı, sürüm sürüm süründürü. Biliyor gavurun kızı, ondan bu iş ve bu nazı. Biliyor gavurun kızı, Ne ocaklar söndürüyor biliyor gavurun kızı. Ondan bu iş ve bu nazı biliyor gavurun kızı. Sürüm sürüm süründürüyor biliyor gavurun kızı. Ondan bu iş ve bu nazı biliyor gavurun kızı. Ne ocaklar söndürüyor, onun o gözleri var ya. Hani gösterip çeker ya, onun o gözleri var ya. Vatan millet Sakarya, aklım başımdan gider ya. Aklım başımdan gider ya, işte öyle şey, ah öyle bir şey. Biliyor gavurun kızı, ondan bu iş ve bu nazı biliyor gavurun kızı. Sürüm sürüm süründürü biliyor gavurun kızı. Ondan bu iş ve bu nazı biliyor gavurun kızı. Ne ocaklar söndürüyor biliyor gavurun kızı. Ondan bu cilve bu nazı biliyor gavurun kızı. Sürüm sürüm süründür biliyor gavurun kızı. Ondan bu iş ve bu nazı biliyor gavurun kızı. Ne ocaklar söndürüyor.